Acessível, é do povão mesmo. O Lula tava
Sem segurança, sem nada.
Deixou umas coisinhas dele ali.
Ya. Geri zekalı herif. Vallahi yazık ya. Bu arada yirmi dakikadır tramvay gelmiyor. Yani bu yol geçilecek, açılacak diye yirmi dakikadır herkes tramvay bekliyor burada. Saçmalık yani.
Böyle bir şey yok.
Bir de akrep geliyor. Tepede de helikopter. Yuh yani, gerçekten yok.
Sayın Cumhurbaşkanı, size ikram etmek istiyorum. Kısmetse. Sayın Cumhurbaşkanı, size ikramım olsun. Allah razı olsun. Mahmut abi. Mahmut abi.